Zeytinburnu Belediyesi bir dönem unutulmaya yüz tutmuş Tophane işi seramiklerinin de arasında bulunduğu Murat İres'in sanat eserlerinden oluşan sergiyi Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen törenle sanatseverlerle buluşturdu. Çömlek, akçini ve porselen alanlarında kendi atölyesinde üretim yapan ve çeşitli fuarlara katılan seramik sanatçısı Murat İres, bir ömürlük sanat birikimini bu kez de Zeytinburnu'nda sanatseverlerin beğenisine sundu.
Zeytinburnu Belediyesi'nin bana yönlendirip beni geliştirdiği, beni bu noktaya getirdiği için özel olarak teşekkür ediyorum. Hakikaten büyük bir özen, büyük bir çaba gerektiren bir şey ve Belediye Başkanı, Zeytinburnu Belediye Başkanımızın bunu yapmış olması benim için çok keyifli bir şey, çok heyecanlıyım. Tophane işine başladığım günkü heyecanımı şu anda sizleri gördüğüm ve birlikte olduğum başkanım ve başkan yardımcılarımla birlikte aynı heyecanı yeniden yaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanımıza. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Kaybolmaya yüz tutmuş bir zanaatin yaşatıldığını ifade eden Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, sanatsal ürünleri bu sergide görebileceğiz. Sanatçımız Murat İres'i yalnız bırakmadığınız ve sergisinde onunla beraber olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum dedi.
Kaybolmuş, kaybolmak üzere olan bir değeri, bir sanatımızı, zanaatımızı yaşatıyorlar ve o zanaatın sanatsal ürünlerini birazdan birlikte gezeceğiz. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık, ömrünüze bereket. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bana bu organizasyonu yapma yetkisini veren Zeytinburnu hemşehrilerime de huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizleri sanatçımız Murat İres Bey'i yalnız bırakmadığınız için, sergisinde onunla beraber olduğunuz için, heyecanına heyecan kattığınız için ben hissediyorum onu.
Evet.
Ben onu çok güzel hissediyorum. Sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Gel seni benden ayır.
Serginin ardından ise TRT'nin Türkiye çapında düzenlediği Türk Halk Müziği Ses Yarışması'nda Türkiye birincisi olan Necdet Kaya, Zeytinburnulu müzikseverlerle buluştu.
Kor kor alevler yanıyor içim. Kendim ettim, kendim.
Birbirinden güzel türkülere eşlik eden vatandaşlar serginin ardından gerçekleştirilen konserle keyifli bir akşam geçirdi.